Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. Memur ve emekli zammında geri sayım başladı. SSK, BAĞ-KUR, emekli sandığı maaşı ne kadar olacak? Haberimizin detaylarına geçmeden önce videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Memur ve emekli zammında geri sayım başladı. 3 Temmuz günü TÜİK Haziran ayı enflasyon rakamını ve 6 aylık enflasyon oranını açıklayacak. Buna göre memur ve emekli zam oranı da netlik kazanacak. Aynı şekilde bu zam oranına refah payı da eklenecek. Peki, SSK, BAĞ-KUR, emekli sandığı maaşı ne kadar olacak? Memur ve emekli zammı ne kadar, yüzde kaç olacak? Türkiye İstatistik Kurumu, TÜİK, 3 Temmuz 2023 tarihinde saat 10'da Haziran ayı enflasyon oranını açıklayacak. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs ve Haziran ayı enflasyon oranı, memur ve emekli maaş zam oranını belirleyecek. Kurban Bayramı'ndan sonraki yeni haftada, 6 aylık enflasyon farkı ve refah payı belli olacak. Ardından memur zammı da netlik kazanacak. SSK, BAĞ-KUR, emekli sandığı maaş zammı ne kadar olacak? SSK, BAĞ-KUR ve emekli sandığı maaşları, Ocak-Haziran dönemi enflasyon oranı ve refah payı ile zamlanacak. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, memur ve emekli maaş zammı ile ilgili şunları söylemişti. Eskiden 66 lira olan en düşük emekli maaşını 7500 liraya yükselttik. İnşallah 7500 liranın üzerindeki emekli maaşlarını düzeltmek için bir çalışma yapacağız. Asgari ücreti gözden geçireceğiz. Memurlarımızın maaşına Temmuz'da sadece enflasyon farkı eklemekle kalmayıp refah payı artışı da yapacağız. En düşük memur ve emekli maaşı kaç TL olacak? Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, memur ve emekli maaş zammını duyurmuştu. Işıkhan'ın açıklaması ve Erdoğan'ın önceden verdiği müjdeye göre, 2023 Temmuz en düşük memur maaşı net 22.000 TL olacak. Son düzenleme ile birlikte en düşük emekli maaşı ise 7500 TL olmuştu. Emekli maaşı 7500 TL'den fazla olanlar ise bu uygulamadan faydalanamadı. Sabahtan Hazal Ateş'in haberine göre, 7500 ila 10.000 TL aylık alanlara %45, 10.000 ila 15.000 TL emekli aylığı alanlara %40, 15.000 ila 20.000 TL emekli aylığı alanlara ise %35, 20.000 TL üzerinde maaş alanlara da %30 oranına bir zam yapılması durumu söz konusu.
5 aylık enflasyon oranına göre memur ve emekli zammı. Mayıs ayı enflasyon rakamının açıklanmasıyla 5 aylık memur ve emekli zam oranı belli oldu. Buna göre hali hazırda emekli zammı %15,26 olarak hesaplandı. 5 aylık enflasyon oranı, %15,26. 5 aylık SSK ve BAĞ-KUR emekli zammı, %15,26. Ocak 2023 memur toplu sözleşme zammı, %8. Temmuz 2023 memur toplu sözleşme zammı, %6. 5 aylık memur enflasyon farkı, %7,26. 5 aylık memur ve memur emeklisi zammı, %13,26. 6 aylık enflasyon oranı kaç olur? Merkez Bankası'nın piyasa katılımcıları anketine göre 6 aylık enflasyonun %20 seviyesinde olacağı tahmin ediliyor. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Gündeme dair yeni gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olarak takipte kalabilirsiniz. Hoşçakalın.